Dursun abi merhabalar, kolay gelsin.
Uşağım hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Çok şükür senden sormalı.
Ben deyim. Bugün çok şıksın ha, hayırdır akşam düğün falan mı var?
O senin güzelliğin ya.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Keyifler nasıl?
Çok şükür sizden sormalı.
Ben de çok iyiyim abi. Şimdi geldik abi. Kemeraltı'nın ünlü kazandibicisisin. Doğru mu?
Doğrudur.
Şimdi bir mekanın adını bir alalım senden.
Tarihi Kemeraltı Kazandibici.
Peki biz İzmir Kemeraltı Çarşısı'nın neresindeyiz?
Şadırvan Altı, 913 sokak.
Tamam. Kaç çeşit tatlımız var abi? Şuradan başlayalım.
4 çeşit kazandibimiz var.
Şuradan bir gösterelim.
4 çeşit kazandibimiz var. Sadesi var, çikolatalısı var, incirli cevizlisi var, Anteplisi var.
Tamam.
Aşurem var. Bir de Karadeniz usulü fırın sütlacım var.
Hadi gösterme şansın varsa bir görelim.
Ne demek? Buyurun.
Hadi bakalım.
Bu sadesi.
Evet. Evet.
Bu çikolatalısı. Bu incirli cevizlisi. Bu da Anteplisi.
4 çeşit değil mi? Kazandığımız 4 çeşit.
Doğrudur.
Abi şimdi Dursun abi merak ettiğim şu var. İzleyenlerimiz de büyük ihtimal merak ediyor.
Buyurun.
Şuraya geçelim istiyorsan seni daha iyi alırım. Bunların bütün imalatını her şey sizden geçiyor değil mi?
Kendi imalatımız.
Bir sütlacı görebilir miyiz abi?
Hemen Karadeniz usulü fırın sütlaç.
Tamam.
Bu da kendi imalatımız.
Şöyle oo güzel. Çok güzel. Şimdi şuradan başlayalım abi. Fiyatlar ne kadar abi?
Şimdi Karadeniz fırın sütlacımız 80 lira.
Bu 80 TL evet.
Kazandibinin sadesi 80 lira. İçliler 100 lira. Aşure 90 lira.
Tamam. O zaman şimdi birer porsiyon hazırlayalım.
Hemen bu da aşurem.
Şurada aşureyi de gösterelim. Bunlar her gün var değil mi Dursun abi?
Her gün.
Her gün var değil mi?
Her gün.
Sabit bir şekilde çıkıyor.
Evet.
Tamam başlayalım o zaman, bir porsiyon yapalım.
Hemen hemen.
Dursun abi sallanışından belli var ya. Oy, şöyle gösterelim. Oo, mükemmel. Ne kadar abi böyle fiyatı?
Bu sade. Bu sadesi 80 lira.
80 TL.
Evet.
Bir de ben cevizliyi merak ettim abi.
Hemen hemen.
Cevizliyi de gösterelim. Fiyat fark ediyor mu cevizli olduğu zaman?
Cevizli 100 lira.
Cevizli 100 lira. Dursun abi onu halletsin. Ben şuradan bir ismini göstereyim mekan. Tarihi Kemeraltı Kazandibisi. Açık adresi de verdik.
Evet.
Oo, şuna bakar mısınız ya? Çok güzel.
Maşallah.
Çok güzel be. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Olay bundan ibaret diyorsun abi.
Evet.
Ellerine kollarına sağlık.